Hala uyumadım. Saat çok geç, konuşamıyorum. Ben uyku düzenimi düzeltmek için ne yapacağım biliyor musunuz? Şu an saat üç buçuk ya. sekiz dokuz gibi kalkacağım. O uyku bana asla yetmeyecek. O yüzden yarın erkenden uykum gelecek. on ikiye geliyor saat. onda uyandım. Bakın dörtte uyudum ve onda uyandım. altı saatlik uykuylayım. on ikide derse başlıyorum, bu kadar.
Bilebileceğin savunma yaklaşımdır. Temsilcilerimiz Platon, Aristo, Farabi ve Hegel'dir. Gelelim ikinci yaklaşıma. İkinci yaklaşımda ise insanın her şeyi algılayamadığı konuda bilediği gibi konuşur ve yanlışa düşer. Ve ona göre bizler sadece ve sadece görünen alanı bilebiliriz. Görünmeyen alanı, metafiziği bilemeyiz.
Bakın şimdi mola verdim. Yemek yedim. Direkt derse geçtim ama kulaklığımın şarjı bitti. Onu beklerken video çekeyim dedim. Ne yaptım? Felsefe çalıştım. Neden felsefe çalıştım? Çünkü ya bilmiyorum, paragraflarda yanlışım çıkabiliyor. Bence bilgi eksikliğinden. Yani felsefem tamamen eksik değil ama sadece kavramları biliyorum. Hani dedim ki bir detaylıca çalışayım. Ee, bir saat falan felsefe, bir saat falan da üç tane A Y T kimya branş denemesi çözdüm. Ee, yanlışlarıma da baktım. Bu kadar. Şimdi biyoloji branş denemesi çözeceğim. Kulaklığım şarj olursa. Müzik dinlemeden yapamıyorum. Çünkü çok sıkılıyorum. Müzik dinlemem lazım.
Demek ki mavi kırk Newton, kırmızı otuz Newton. Çünkü bunlardan biri otuz, biri kırk çıkacaktı. Ama hangisi kırk, hangisi otuz bilmiyordum. Kimin büyük olduğunu bilmiyordum. E şu açılara bakarak anladım. Bu siyah maviye daha yakın. Şu açıya bakarak bunu anlayabiliyorum. Ya da daha akademik bir ispat istiyorsan şöyle de yapabilirdik. Hocam nereden biliyorsun üç dört beş üçgen oluşacağını diyebilirsin. Bak aslında ben o üçgeni burada oluşturdum. Mavi vektörümüz var. Ucuna
Dört buçuk saat oldu. Gösteremiyorum çünkü uygulama telefonumda. Şimdi size bir şey diyeceğim. on bin aboneye özel soru cevap yapacağım. O yüzden sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bunu söylemek istedim. on bin olmama şu an üç yüz kişi var ve ya bu videoyu attığımda büyük ihtimalle on bin olmuş olacağım. O yüzden sorularınızı aşağıya yazın. Saat kaç biliyor musunuz? Saat altı. Dört buçuk çalıştım. Bir buçuk ya da iki buçuk daha çalışacağım. Yani e, yok ya bir buçuk değil. İki buçuk çalışırım. Yedi, yedi oluyor değil mi? Evet, yedi yapacağım. Yedi saat hayatımın, yeni hayatımın ilk günü için bence güzel. Yemek bekliyorum. Çok açım. Devam edemiyorum derse çok açım. Yemek bekliyorum. Yemekten sonra derse geri döneceğim. Bu kadar. Bugün yeterince konuşmamışım. Yani bugün bu videoyu atamayacağım. Neyse, ne yaptığımı söyleyeyim. Bakın. Bunlar altı saat oldu. altı saat şu an oldu. Ve bakın A Y T kimya elektrik tekrarı bugünün programında yoktu bile. O bir saat sürdü. Yani bugünün programı beş saatlikmiş. Güzel. Güzel yapmışım. A Y T kimya elektrikte çalıştım. Çalıştım dediğim tekrar yaptım. Çünkü branş denemesinde bir yanlışım çıkmıştı. Tekrarını yaptım. altı saat oldu. E, yedi saat yapmak istiyorum. O yüzden sanırım yarının programından bir şey ekleyeceğim. Bilmiyorum. Bir mola vermek istiyorum şu an. Bakın. Çalışmaya saat on ikide başladım. Saçımı kestirmedim bu arada. Saat on ikide başladım.
Şu an saat sekiz ve ben altı saat çalıştım. Yani demek oluyor ki iki saat molayla altı saat çalışmışım. Benim için çok iyi bir oran bu arada. Sizin için kötü olabilir. Bu kadar. Bugün çok e, çenesi düşük havamda değilim galiba. Bugün çok konuşmamışım. Bu arada tekrar söyleyeyim. Soru cevap videosu çekeceğim. Sorunuz varsa aşağıya yazın. Bu kadar. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Gidemedim. Az diyorsunuz ya. Az çalışıyorsun diyorsunuz ya. Bu az mı? Bu az mı? Bakın. Türev, limit. Limitten üç tane maraton test. Türevden birkaç test. dört video tork. üç tane branş kimya, üç tane branş biyo. T Y T felsefe bir saat. A Y T kimya, elektrik tekrarı bir saat. Ya bunlar az mı? Az mı? Bence değil. Yani daha ne yapayım? Az değil ki. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Yemek yedim. Bir daha yemek yedim. Evet. Ya mezun açlığı diye bir şey var mı sizce de? Bence var. Çünkü evde olmamdan da kaynaklı olabilir. Yani mezuna bağlamıyorum ama çok acıkıyorum. İki saatte bir acıkıyorum ve yemek yiyorum. Kilo almıyorum. Nazar değmesin şimdi ama böyle yani. Sık sık yemek yiyorum. Çok yemek yiyorum. Hatta ben şu an doymadım. Bir saat ders yapacağım, sonra yine yemek yiyeceğim. Hani öyle bir doymadım. Sizi son güncellediğimden beri bir şey yapmadım galiba. Evet ama şimdi derse geçeceğim. Ya normalde diyordum ki yani altı saatle kapatırım. Ama içim el vermedi. Dedim ki yediye tamamlayayım. Bir saat daha çalışacağım. Yarının programından e, galiba limit çözeceğim. Yani şu an canım onu istiyor. Bilmiyorum, bakacağım. Bir saat daha çalışıp geliyorum. yedi saat durdurup neler yaptığıma bakabilirsiniz. Bunu bitirdim.
Kurtuluyorum bundan. Çok uzun zamandır bunu çözüyorum. O yüzden bitirdiğime sevindim. Şu son eklediğim limit buradan da. Buradan sildim. Yani yarına hiçbir şey kalmadı. Bakar mısınız? Yani yarın da sonraki günün programından bir şey yapacağım. Böyle böyle güzelce bitireceğim. Çok mutluyum. yedi saat çok verimli. Çok güzeldi. Bu kadar. Yarın da çekebilirim ama yarını çekesim yok ya. Kaç gündür uzun video çekiyorum. Ben bunu bir editleyeyim. Kısa olursa o zaman mecbur yarın da çekeceğim. Veya kısa kısa atarım. Ne yapayım? Atarım. Size şu şunu göstereyim mi? Göstereyim, bekleyin. Bakın buna ben her gün çalışım saati yazıyorum. Çok beğenenler var. Beni stres yapar diyenler var. Ama benim için çok işe yarıyor. Bakın burada sınav var. Burada da M S var ve M S'ye üç hafta kaldı. Bakın bir, iki, üç. üç hafta kaldı. Böyle. Çoğu videonun altına arkandaki kağıdı gösterir misin diyenler oluyordu. Yani mal gibi cümle kurdum ama bunu da göstermiş oldum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yine ben kapanış yapamıyorum. TikTok'ta şey var ya, beynim e, kapanış yapmak ve e, köpekten kaçmak arasındaki farkı algılayamıyor diye. Beynim değil, kalbim. Beynim mi kalbim mi? Ya uf, unuttum işte, açıklatmayın bana. Yapamıyorum. Kapanış olunca heyecanlanıyorum. Bu kadardı yani. Kapa- kapanış yok.